Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Bugün size yeni yayıncı bonus projesini anlatmak istiyorum. Bigo Live'de para kazanmak artık daha hızlı, daha kolay. Peki nasıl olacak bu? Öncelikle bir ajansa giriyorsunuz. Ajansa girdikten sonra, yayıncılığınız aktif olduktan sonra siz buradan şu an aşağı doğru çekeceğim, okuyabilirsiniz. Ve gerçekten de çok büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Buna emin olun. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar, yani ajansa girip yayıncı olduktan sonra bu bonus projesinde çok iyi para kazanabilirsiniz. Şu an aşağıda gördüğünüz gibi kazanç nasıl çekiliyor onu da görüyorsunuz. Ve ekstradan arkadaşlar, aylık kotanızı yaptığınız zaman bir daha para kazanıyorsunuz. Yani iki kere para kazanmış oluyorsunuz. Bunun gibi bilgiler için kanalımı takip etmeyi unutmayın. O Bir Türk.